Merak ettiğiniz bir konu var mı? Bir sorun yaşadınız mı hiç firmalarla ilgili?
Karatay
İnternet üzerinden verdiğiniz siparişlerde. Onlar da 14 günlük sürede cayma hakkımız var ya da taksitle
Niye olsun? Şey değil, tanıtım değil, satış değil.
Evet gençler. Bugünkü konumuz alışveriş yaparken nelere dikkat ediyoruz? Bu hafta Tüketici Hakları Haftası. Bu nedenle biz sizleri bilgilendirmeye geldik. Semih, doğru, alkış atıyoruz arkadaşımıza. İlk yapmamız gereken şey alışveriş yaptığımız yerin güvenilir olduğunu, aldığımız ürünlerdeki ambalaj ve kutuları gelişigüzel çevreye atmayalım.